Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere e, emekliliğimiz bağlandığı zaman dört A emeklilik aylık bilgisi ekranı nasıl görünür onu göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki emekli olanlar, emekliliği bağlananlar bu ekranın aşinasıdır, e, biliyorlardır. Bir emekliliği bağlanmayanlar için ben bunu göstermek istiyorum. Öncesinde A dört emeklilik aylık bilgisine girdiğiniz zaman ben böyle bir resim çekmiştim daha önceden. Böyle görünecektir. Emekliliği bağlanmayanların sayfası A dört emekli aylık bilgisi sayfası şu şekilde görünecektir. Bakın ne yazıyor? Sisteme kayıtlı A dört emekli aylık bilginiz bulunuyor. Peki emekliliğim, emekliliğimiz bağlandığı zaman bu, bu ekran nasıl görünecek? Buraya yine A dört A yazıyorum. Boşluk bırakıyorum. Bakın aylık emekli bilgisi. Tıklıyorum buraya arkadaşlar. Tıkladığım zaman böyle bir ekran çıktı. Bakın burada tahsis no yazıyor. E, tahsis numaramı göndermişler. Adım soyadım yazıyor. E, sicil, sicil no yazıyor. Aylık başlangıç tarihi ve toplam gün sayımı yazıyor burada arkadaşlar. Bakın dediğim gibi e, emekliliğim bağlandığı zaman şöyle bir ekranla karşılaşıyorum. Bağlanmadığı zaman sizde böyle bir ekran olacak arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. Detay bölümünü tıklayacağım arkadaşlar. Detay bölümünü tıkladığım zaman burada adım, soyadım yazıyor. Sicil nom yazıyor. Sicil numaram yazıyor. Aylık başlangıç tarihim. E, bir sürü e, bilgilendirme şeyi düşmüş buraya. Mesajı düşmüş arkadaşlar. Bakın. E, burada birikmiş aylık tutarım yazıyor. dört yüz yirmi iki T L yirmi bir kuruş arkadaşlar. Ek ödeme tutarı yazıyor. Burada bankam daha belli değil. Aylık tutarım daha belli değil arkadaşlar. Daha yazılmamış buraya. Buraya ne zaman yazılacak? Maaşı aldığım zaman burası da aktif olacaktır. Şu an aktif değil tabii ki. Ee, şeyde bu şekilde görünüyor. Detay bölümüne tıkladığınız zaman sizde de bu şekilde görünecektir. Kimi arkadaş diyor işte benimkinde diyor bin dört yüz görünüyor. Benimkinde üç bin görünüyor, iki bin görünüyor. Bunlar normal şeylerdir. Tabii aslı olmayan e, rakamlar bunlar. E, ne zaman aslını e, yansıtacak bu ekranda? E, ilk maaşınızı aldığınız gün, emekliye bağlanan arkadaşlarımız için söylüyorum. Emekliliğiniz bağlandığı zaman e, taban fiyat neyse yedi bin beş yüz ise yedi bin beş yüz olarak burada aylık tutarımız belirlenecektir. Hangi bankadan alıyorsanız da buraya işlenecektir arkadaşlar. E, burada söylemek istediğim şey, anlatmak istediğim detay bölümüydü arkadaşlar. Detay bölümünde de bu şekilde e, E, işleniyor arkadaşlar, mesaj olarak bu şekilde gönderilmiş. Sizin de inşallah en erken zamanda emekliliğiniz bağlanır arkadaşlar. Umut ediyorum ki seçim seçime kalmaz ama büyük bir çoğunluğu seçim sonrası kalacak gibi görünüyor. Her şeyin hayırlısını diliyorum, diliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.